Bir yanda Samsunspor taraftarı, diğer yanda Adana Demirspor taraftarı. Onlar da maça bambaşka bir renk katacaklar. Şimdi Mustafa Sevgi köşe vuruşunu kullandı. Tehlikeli iniyor top. Musa Aydın ve Taha çıkardı sanıyorum topu. Atak devam edecek. Mustafa Sevgi orta. Serdar yumruklarıyla uzaklaştırdı. Embilla güzel bıraktı. Musa Aydın orta alandan şimdi Recep Niyaz geldi bıraktı. Mustafa Sevgi vuruşu ve savunmada Şaban çıkarıyor topu. Hurşut, Tayfur ceza alanında. Hakem penaltıyı veriyor sayın seyirciler. Hayır. Ceza alanının dışında dedi. Gerçekten ilginç bir an. Evet. Kutluhan Bilgiç'e göre ceza alanının dışında serbest vuruş kararı. Beykan vuruşu barajdan döndü. Seyircilerden büyük tepki var. Hurşut orta kafa ve gol. Yiğitcan golü atıyor Adana Demirspor 1-0 üstün. Yiğitcan savunmadan çıktı, kafa vuruşunu yaptı. İşte pozisyona bir kez daha bakıyoruz. Yiğitcan yükseliyor ve topu ağlara gönderiyor. Musa Aydın'dan önce Şaban girdi araya. Şaban tehlikeli geliyor. Şaban ceza alanında bıraktı. Tayfur savunmada son anda müdahale. Sol ayağını çok iyi kullanan bir isim. Şimdi Şaban iyi kurtardı rakibinden. Bırakıyor içeri. Tayfur, Beykan. Beykan. Beykan vuruyor ve son anda Furkan. Köşe vuruşu Adana Demirspor'un. Ve ilk 45 dakika tamamlanıyor. Musa Aydın ortası. Sekiyor top. Embilla ve offside. Offside, offside. Topu ağlara gönderdi Embilla ama offside'da. Bakalım pozisyona bir kez daha. Evet. Embilla. Adilovic. Embilla. Embilla bıraktı. Mustafa Sevgi. Mustafa Sevgi orta kafa vuruşu savunmadan. Abdülkerim çıkardı. Atak devam ediyor. Penaltı beklentisi var ama bir vuruş daha ve top direkten geri geliyor. Ardından Mustafa Sevgi. Talha vuramıyor. Çok ilginç bir an. Çıkarken kaptırılan bir top daha. Beykan bırakıyor. Şimdi Oğuzhan. İkinci gol şansı ve Furkan. Mulenga. Mulenga sıyrıldı rakibinden. Mulenga vuruyor ve top az farklı dışarıda. Ve Kutluhan Bilgiç bitirdi 90 dakikayı. 90 dakikanın sonucu Samsunspor 0, Adana Demirspor 1.